Olamaz arkadaşlar, şimdi tuvaletlere bakın.
Ha, işim bitti.
Aynen işim bitti. Alın size. Hepinizin işini bitireceğim. Ben bilgisayar kafayım oğlum. Siz benim gücümün farkında bile değilsiniz. <laughs> Hepsini işini bitiriyorum arkadaşlar. Sen de al bakalım. Ana geliştim arkadaşlar. Şuna bakın, kıyafetim gri oldu. Bir de abi yeni silah. Oo, elektrik silahı geldi. Elektrikli bir şey oldum ben artık.
Bilgisayar kafa, lütfen bize yardım et.
Ne oldu köylü kardeş, ne yardımı?
Köyümüzü şişmi tuvaletler bastı. Lütfen kurtar köyümüzü.
Şimdi tuvaletler mi bastı? Sen rahat ol şimdi. Hepsini işini bitireceğim ve köyünüzü kurtaracağım.
Yaşa be abi, yaşa be.
Gelin bakalım buraya şimdi tuvaletler. Siz demek ki benim köylü kardeşimin köyünü basarsınız he. Ben size şimdi gününüzü göstereceğim. Alın bakalım.
Oo!
İşte bu arkadaşlar, sen de al bakalım. Bu ne ya, hepsi birbirine benziyor. Oğlum bu çok güçlü.
İşini bitireceğim senin ha.
Aynen öyle, al bakalım. O arkadaşlar ölmüyor, bu kolay değil. Allah tamam öldü arkadaşlar. Oo, şurada bir tane şimdi tuvalet var. Gel bakalım buraya şimdi pop pop yes yes yes. Şimdi W deep deep. Al bakalım abicim sen de. Oğlum bu nasıl şimdi tuvalet böyle? Al bakalım. İşte bu abi, yalnız şu silah efsanemiş arkadaşlar ama Tesla silahım da güzel abi, elektrik silahım da güzel, elektrik fırlatıyor, alın bakalım. <laughs> Tek atıyor arkadaşlar. Bu silah daha mı iyi arkadaşlar, sizce daha mı iyi yoksa bu mu daha iyi, yorumlarda yazın. Bence bu silah arkadaşlar bundan daha iyi yani. Bu tek atıyor arkadaşlar, bu birazcık vurmanız lazım. Ana geliştim. Abi şuna bakın. 5 kafalı televizyon kafa oldum. Bakın yeni silahım da geldi. Bakın uzaylı silah abi. Bir de laptop geldi. Oo, hackleme özelliğim geldi. Artık şimdi tuvaletleri hackleyebilirim. <laughs>
Her şey için sana çok minnettarız televizyon kafa. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim yani, ne olmuş? Asıl ben teşekkür ederim.
Sen niye teşekkür ediyorsun? Ben teşekkür edeceğim.
Abi ben teşekkür etmek istiyorum. Sen teşekkür etme lütfen.
Allah Allah, sen köyü kurtardın kardeşim. Biz teşekkür edeceğiz doğal olarak. Sen niye teşekkür ediyorsun?
Evet doğru söylüyorsun abi, aynen.
Dile bizden ne dilersen kardeşim. Sofra kuralım önüne.
Yok abi sağ olun, teşekkür ederim. Karnım tok şu anda vallahi. Bu karnım tok olmasa sofra kurun derdim ama karnım tok olduğu için sofra kurmayın.
Ne kuralım, ne istersin bizden?
Yok abi bir şeyinizi istemem yani, bir duanızı isterim o kadar.
Tamam, dua ederiz biz sana o zaman.
Allah
Allah razı
Sağ ol,
razı olsun kardeşim,
olsun.
Allah ne muradı varsa versin.
Allah muradın varsa versin.
Sağ olun arkadaşlar, var olun, çok teşekkürler.
<laughs> Bilgisayar kafa, buldum seni.
Olamaz G-Man.
Bu nereden geldi be? Bu ne be?
Merak etmeyin, ben onunla savaşacağım. Al bakalım G-Man, işim bitti. Bu ne ya? Niye işlemiyor sana?
<laughs> Ne zannettin oğlum sen beni? Ben G-Man'im.
Harbiden de G-Man'miş. Olamaz. Bence siz de kaçın abi, ne bekliyorsunuz?
İftar vaktini bekliyoruz ya, açız.
Ne iftar abi, ne iftar, Ramazan ayında mıyız? Kaçsanıza.
İyi tamam, kaçalım. Hadi çocuklar kaçıyoruz.
Ay olamaz arkadaşlar. Dur bakayım oğlum, seni ekleyeceğim. Sen eklendin, bittin oğlum sen.
Olamaz, ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Sen şöyle birazcık aşağı in bakalım. He. Öyle yukarı çıktın ama aşağı ineceksin.
Aa, nasıl kontrol ediyorsun beni?
Ya G-Man yani ben seni kontrol ederim kardeşim. Ben biliyorsun ki bilgisayar kafayım yani. Benim kafam bilgisayardan, 5 tane bilgisayardan kafam var. Seni hacklerim işte böyle.
<laughs> Hayır.
Şimdi arkadaşlar G-Man'in üstüne çıkacağım ve sifonunu çekeceğim abi. G-Man son sözleri söyle.
Abi yapma gözünü seveyim, bak seninle arkadaş olabiliriz.
Ben seninle arkadaş olup ne yapacağım ya? Ben seninle arkadaş olup ne yapacağım? Sen şibidi tuvaletlerin yüz karasısın kardeşim. Dur senin sifonunu çekeyim de sen gör bakalım arkadaşlar. Böyle çekiyorum sifonu, hop.
Hayır.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? G-Man'in sonu işte böyle. <laughs> Baksanıza şuna.
Hayır.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? G-Man'in sonu işte böyle. <laughs> Baksanıza şuna.
Vay be, helal olsun sana be kardeşim. İşini bitirdin yemin ediyorum ki.
Evet abi, yalnız böyle bu buradan zor kalkar, bu burada süs olarak durur artık, sizin köyünüze bilginiz olsun.
<laughs> Evet, hem de güzel süs durur.
Aa, ben içini eve çeviririm, ev yaparım içine.
Aynen, ne bileyim bir şeye çevirin işte, restoran yapın, ev yapın. Bakın çok güzel durdu vallahi. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi kendime ev yapacağım abi. Evim yok, bir şeyim yok ya. Bu ne böyle abi ya, boş böyle geziyorum. Şöyle hemen odun kıralım arkadaşlar. Kendimize hemen arkadaşlar kendimize göre bir ev yapalım. Tamamdır arkadaşlar, evimizi bakın şöyle bir dağın içine yaptım. Bence çok güzel oldu. Hem de gizli oldu arkadaşlar. Şibidi tuvaletler bizi görmesin Ferited ailesi. Çünkü şibidi tuvaletler artık bizi sevmiyordur abi. <laughs> Hemen şöyle fırınlarımızı koyalım. Şöyle buzdolabımızı da koyalım. Sandıklarımızı da koyalım arkadaşlar. Sandıksız olmaz, tamamdır. Şimdi evimize bir kapı bulamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben biraz büyüğüm. <laughs> Normal kapıya da sığamıyorum. O yüzden arkadaşlar şu anda kapısız duruyor evimiz. Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar, acaba başka ne yapabilirim?
Gel bakalım buraya.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Bismillah bismillah. Oğlum bakalım hepinizi işi bitireceğim. Oğlum bunlar da ne? Olamaz, benim adamı şimdi tuvaletler bastı evi. Abi bunlar ne?
Sonun geldi. İşin bitti oğlum. Sen demek ki benim adamlarımın işini bitirirsin he?
Olamaz, benim adamı şimdi tuvalet. Oo, yine geldi arkadaşlar, al bakalım.
Şimdi ben de senin işini bitireceğim.
Aynen bitirirsin abicim, aynen, al bakalım, al sana. Al sana, işte bu, işte bu. Bu ne arkadaşlar, hiçbir şey işlemiyor buna da.
Ne sandın sen beni he?
Tamam ben de seni eklerim. Şöyle ekleyelim arkadaşlar. Hack işlemi başladı. Tık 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 tık. Bu ne? Hacklenmiyor bu.
Başka bir özelliğin kaldı mı?
Vallahi billahi kalmadı arkadaşlar. Ben özür dilerim.
He, al bakalım.
Abi ben gerçekten hata... Aa, abi ben hata yaptım, tamam abi.
Son sözlerini söyle.
Son sözlerim. Abi son bir kez yatağımda uyuyabilir miyim? Uykum geldi.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok gerçekten uyumak istiyorum.
Ben uyutacağım şimdi seni. Al bakalım.
Olamaz. Arkadaşımı rahat bırak.
Aa, olamaz Titan Speakerman.
Arkadaşımı rahat bırak. Ben Titan Speakerman. İşini bitireceğim seni. Gel buraya.
Aa, tamam abi kusura bakma.
<laughs> Böyle işim biter. Kanka, kanka iyi misin? Bir şey yaptı mı sana? Bir saniye Titan Speakerman Sen nereden gidiyorsun?
Konuşmayı mı unuttun oğlum? Ben Tarık. Tarık.
Tarık? Oğlum sağ ol beni kurtardığın için. Az kalsın tahtalı köye gidiyordum.
Ey o da iyidir ya. Tahtalı koy da güzel.
Ne güzeli Tarık Allah aşkına ya. Allah patlatıyordu bizi kardeşim. Bak evi patlattı, görüyor musun?
Sen niye böyle ezik bir kompütürmensin anlamadım. Niye geliştirmiyorsun kendini?
Ezik miyim ben? Tarık seni bir hacklerim. Sana var ya bir işini. Ona sana hiçbir şey işlemiyor.
Çünkü eziksin.
Bu nasıl işlemiyor ya? Seni hacklerim o zaman. Dur seni bir hackleyeyim de gör gününü. Hacklenmiyorsun da.
Eziksin işte. Kendini geliştirmemişsin.
Nasıl kendimi geliştireceğim ya? Geliştirdim geliştireceğim kadar. Daha ne kadar gelişeyim?
Daha gelişebilirsin. Titan bilgisayar adam olabilirsin.
Nasıl olacağım Tarık? Bir yön göster bana.
Ha, senin uçma özelliğin de yoktur.
Tarık benimle dalga geçmeye mi geldin?
Tamam tamam dalga geçmeyeceğim.
Ayıp oluyor yani.
Tutun bana, seni bir yere götüreceğim. Orada kendini geliştirirsin.
Şu evi bir tamir etseydim Tarık.
Tamam tamam sonra edersin, gel benimle.
Tamam be, of tamam Tarık, tutunuyorum sana kardeşim. Hadi uçur beni bakalım.
Sıkı tutun he, düşersin.
Tamam Tarık sıkı tutunuyorum, sen de düzgün uç tamam mı? Hızlı uçma. Yavaş uç.
İşte geldik, bak burası bir şimdi tuvalet köyü.
Tarık buradaki şimdi tuvaletler çok güçlü mü? Ben bunlarla mı savaşacağım?
Yok ben de savaşacağım. Tabii bunlarla savaşacaksın.
Oğlum sen beni böyle buraya indirdin, ben nasıl aşağı ineceğim şimdi?
İnersin inersin.
Aa, Allah! Hadi bakalım arkadaşlar. Tarık'ın dediğine göre bunlarla savaşmam lazımmış, gelişmemiş. Oğlum bu ne?
Ha, işim bitti.
Onu arkadaşlar insancıyım ben. Şöyle tek atalım abi. Gelin bakalım buraya. Hepinize işi bitireceğim. Ferited ailesi, Titan TV Man diyorum ya. Titan bilmem ne bilgisayar kafa ailesi ölmez mi savaşmaz. Alın bakalım. Allah! Bunlar yalnız bayağı güçlü arkadaşlar. Evet bayağı güçlüymüş Ferited ailesi. Ben bunu biraz hafife aldım ama güçlüymüşsünüz siz abi. Bayağı güçlüymüşsünüz. Saygılar abi saygılar. Hemen gelin bakalım siz şöyle alın bakalım. Sen de al. Ona arkadaşlar sesi bilim adamı Şibidi Tuvalet'e benziyor. Zaten tipi de bilim adamı Şibidi Tuvalet'e benziyordu. Şibidi bop bop yes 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 W dip dip. Şibidi bop bop yes yes. Alın bakalım abi. Sen de al bakalım o Şibidi Tuvalet. Oo iskelet Şibidi Tuvalet.
Aa, işim bitti. Ben iskeçimi tuvalet.
Aynen aynen aynen. Al bakalım kim kimin işini bitiyor görürüz. Ana geliştim. Oo abi uçma özelliğim de geldi. Yeni silahlarım da geldi. Oo, zehir fırlatma silahım geldi bir de. Abi şuna bakın.
Helal olsun kardeşim sana. Bak artık sen de benim gibisin.
Evet Tarık senin kadar güçlüyüm kardeşim ama yani biraz daha güçlenmem lazım. Titan bilgisayar adam olmam lazım benim.
Evet, titan bilgisayar adam olmak için çok çalışmalısın.
Ya, gel bakalım buraya. İşini bitireceğim senin bilgisayar adam.
Ana bu ne? Tarık yardım et.
Yo yardım halletmeyeceğim. Sen halledeceksin, sen gelişeceksin.
Ama ben bu nasıl savaşta
Bahane üretme, savaşırsın.
Tamam Tarık. Oo, şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Ne arıyorsun sen burada?
Demek ki benim köyümü ele geçirirsin ha?
Evet ele geçirdim ne olmuş? Bak bütün adamların işini bitirdim.
Ya, ben de seni şimdi işini bitireceğim.
Allah ne yapıyorsun? Dost olabiliriz.
Ben de dost falan olmam. Gel buraya, kaçma.
Allah tamam bak dost olalım, bak dostluk iyidir bak savaşmayalım, barışalım, savaşmayalım.
Ya işim bitti oğlum, senin işin bitti, kaçma.
Tarık yardım et.
Oğlum savaş şundan, sen daha güçlüsün.
Gel bakalım buraya.
Aa, olamaz. Abi kamera abi. Pardon abi.
Gel bakalım buraya oğlum, işim bitti. O arkadaşlar kaçıyor kaçıyor, kaçamazsın. O bir tane yapıştırdım arkadaşlar.
Aa, gerçekten özür dilerim, barışalım.
Yok yani barışması, al bakalım.
Aa.
Harbiden ben daha güçlüymüşüm arkadaşlar. Yeni haberim oldu. <laughs> Anam, Titan PC man oldum.
O vallahi elinin üstüne ulaştı kardeşim, aferin sana.
Vallahi Tarık hepsi senin sayende, teşekkür ederim kardeşim. Bu nasıl görmüş böyle? Dakika başı bir tuvalet geliyor.
Evet, bu sayede gelişebiliyorsun.
Oğlum şuna bakın, aşırı güçlü oldum. Oğlum lazer pompalısı bir de roket geldi. <laughs>
Titan PC Man, savaş benimle.
Yalnız yani ultimate'ciyim ben. Ben seninle savaşırım savaşmasın ama sonuçları kötü olur, haberin olsun.
Sonuçları senin için kötü olur.
Benim için değil senin için olur yalnız. Tahtalı köye VIP bilet alırsın, haberin olsun.
Öyle mi? Öyle mi ya?
Tabii tabii, ben Titan PC Man öyle eskisi gibi ben öyle ezik PC Man'lerden değilim.
Göster bakalım o zaman gücünü. Göster bakalım.
İyi peki göstereyim, bunu sen istedin, al bakalım.
Aa, abi, aa, tamam abi, pardon abi.
Madem bu kadar benden güçsüzsün, madem ben senden daha güçlüyüm, niye artist deniyorsun o zaman?
Harbiden helal olsun, seni alkışlamak istiyorum. Helal olsun, alkışlıyorum seni.
Tamam sağ ol Tarık, teşekkür ederim ya. Yeteneksizsiniz mi oynuyoruz burada kardeşim ya? Ne alkışlıyorsun öyle beni?
Abi yarım saatte kaçar mısın? Metin 2 oynayacağım.
Haha, çok komik Tarık, bak bilgisayarım diye benimle dalga geçersin he. Sen de ezik bir hoparlör kafasın. Hoparlör kafa.
Sen de bilgisayarsın. Ezik bilgisayar, oyun bilgisayarı.
Sinirlenmeye başladım. Tamam ben bir oyun bilgisayarı olabilirim ama benimle dalga geçebileceğin anlamına gelmiyor bu.
Geçerim geçerim.
Of Tarık vallahi alemsin kardeşim ya. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim abi. Bugün Titan PC Man olduk ve Titan PC Man'in kısa bir hayatını izledik abi, özet gibi, özet niteliğinde. Size çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videodan tıklayın arkadaşlar. Size çok ama çok seviyorum canım ailem. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu kesinlikle unutulmaması gereken bir bilgi. Kendinize iyi bakın. Like atın, kanalımıza abone olun. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.